Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. İlk dersimiz ile başlıyoruz. İlk dersimiz arkadaşlar Rus alfabesi. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Rus alfabesi. Rus alfabesini beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Bakın. A harfi görüyoruz değil mi burada? Bu A harfi buradaki A harfidir, normaldir. Burada arkadaşlar bir B harfi vardır. B harfi. Arkadaşlar buradaki harfimiz V harfidir. B harfinden karıştırmayalım. Şimdi B harfinin şu arası açıktır. Bu harfimiz V olarak okunur. Bunu asla unutmayalım. V. Tamam mı? V. Bu harfimiz arkadaşlar bakın şurada üstte bir kafası var. Görüyor musunuz? Bu harfimiz G olarak okunur arkadaşlar. G. Unutmayalım. Tamam mı? G. Şimdi bu harfimize bakıyoruz. Bu harfimiz zaten D'ye benziyor. Bakın şuradan bir çizgimiz var. Şuradan bir çizgimiz var. Görüyorsunuz. Yani bu harfimiz tamamıyla nedir? D harfidir arkadaşlar. Bunu D harfi olarak okuyacağız arkadaşlar. D harfi. Bu harfimiz E harfi arkadaşlar. Ama Y olarak da uzatılabiliyor. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Bu arkadaşlar bakın kafasında iki tane nokta var. Görüyorsunuz değil mi? E ama bu da Y olarak uzatılıyor. Şimdi sıradaki dersimize geçiyoruz. Bakın burada sıradaki kelime bakın görüyorsunuz bir J harfi görüyorsunuz. Bakın ama burada aradaki fark ne? H'den bak. Şu ortada bir çizgi var. Görüyorsunuz değil mi? Şu ortasındaki çizgiyi gördün mü? Yani bunu ee, şu harf ile karıştırmayalım arkadaşlar. Tamam. Anlatacağım zaten ben size. Şimdi bu harfi görünce J diyoruz. Unutmayalım, tamam mı? J. Şimdi buraya geçiyoruz. Buradaki harfimiz ne olarak gözüküyor arkadaşlar? Bakın üç terse doğru bu Z. Yani Z harfi budur arkadaşlar, tamam mı? Z harfi. Tekrar siliyorum. Tekrardan anlatıyorum. Bu harfi görünce ne diyormuşuz? Z diyormuşuz arkadaşlar, tamam. Şimdi bu harfimize geçiyoruz. Bakın bu harfimiz I. Tamam mı? Ters neyi görünce ne diyoruz arkadaşlar? İ diyoruz. Tamam mı? Unutmayalım. Bakın bu harfimiz İ de birazcık uzatmalı. İ diye uzatıyoruz. Tamam mı bunu? Bunu Y, Y diyoruz. Ne diyoruz? Y diyoruz. Hemen yazalım bak. Y. Tamam. Y olarak bunu uzatıyoruz. Şimdi silelim. Her neyse ne. Şimdi şuraya geçelim. Evet, bu harfimiz tamam mı? K harfidir. K, K olarak okunur. Buraya geçiyoruz. Bakın. Burada arkadaşlar L, L harfi olarak okunuyor. Burada arkadaşlar M, M olarak okunuyor. Şimdi şu L harfini görüyorsunuz değil mi? Bak üstten bir alttan geçmiş. Bunu tamam mı? Sakın şuradaki D ile karıştırmayalım. Peki nasıl karıştırmayacağız hocam? Hemen ben size söyleyeyim. Bakın T harfinin şurada bir çizgi var. Görüyor musunuz? Heh. Burada çizgi yok. Bak altı açık. Ha işte bu L harfidir. Unutmayalım, tamam mı? Bir nevi L. Yani bir nevi şudur arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani size öyle anlatayım.
Arkadaşlar şimdi sıradaki kelimeye geçiyoruz. Sıradaki kelimemiz N harfi. Arkadaşlar bunu tamam mı? H harfi ile karıştırmayalım. H, N harfi bizde biliyorsunuz şu şekilde yazılır. Ama bu değildir yani arkadaşlar Kiril alfabesinde. Kiril alfabesinde arkadaşlar N deyince aklınıza tamam mı şu gelsin. H harfi gelsin. Yani H, H'yi gördüm mü N diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? N olarak okuyoruz. Şimdi sıradaki kelimemize geçiyoruz. Bakın burada bir O harfi var. O'dur. Bunları not edin, tamam mı? Burada bir ne var? Arkadaşlar P olarak okunur. Bakın P. Yani bu B değildir, tamam mı? P olarak okunur. P olarak. Burada ne görüyoruz? Bir R olarak. R harfini görüyoruz. Bakın şimdi bu bizde R nedir? Bu değil mi? Heh. Burada e, Rus alfabesinde bu R'de şurayı siliyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz burayı? Hop ediyoruz, siliyoruz. Ne kalıyor? Bu R oluyor. Rus alfabesinde R P harfidir arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım. Tamam mı? Şimdi sıradakine geçelim. Tamam mı? Bakın burada e, bir S harfi görüyoruz. S olarak okunur. Tamam mı? S. Burada bir e, T harfi görüyoruz. T olarak okunuyor. Burada bir U harfi görüyoruz. U. Şimdi diyorum ki e, hoca yani Y harfi bu. Arkadaşlar Y harfi de yani burada Rusça'da kusura bakmayın. Bu aşağısı çizgiyi gördüm biz Y dedim bunu U diyoruz. Tamam mı? Yani şurayı alıyoruz. Biz buna U diyoruz arkadaşlar. U. Tamam mı? Bunu görünce ne diyormuşuz? Y'yi görünce ne diyormuşuz? U. Şuradan aklınızda kalsın, tamam mı? U. U harfi. Tamam. Bakın şu arkadaşlar F harfi. Tamam mı? F. Bu harf F harfi arkadaşlar. Tamam mı? F. Bunu görünce F olarak ne yapıyormuşuz? Okuyormuşuz. Tamam mı? Şimdi buraya geçiyoruz. Bak bu harfimiz H harfi. Tamam mı? Bu harfi görünce H. Bundan farkı neydi arkadaşlar? Bak bu harfimiz J'ydi. Bu harfimiz H'ydi. H harfinde ortada herhangi bir çizgi yok. Bu harfimiz ise ne? J. Unutmayalım, tamam mı? Bakın burada ne var? S olarak okunuyor. Tıs. T ve S. Ya T S de hoca. Sen bu T S'yi nereden anlıyorsun? Bak. Şurada bir kuyruk var. Görüyor musunuz? Hatta sileyim göstereyim. Bakın. Şuradaki kuyruğu görüyor musunuz? Heh. Bunu görünce ne diyeceksiniz? T S. Tamam mı? Bazen T S, T S diye okunuyor hep böyle. Bu harfe geçiyoruz. Bakın bu harf Ç. Bu harfimiz Ç harfidir arkadaşlar. Bu harfimizi görünce ne diyormuşuz? Bu harfimizi görünce Ç diyormuşuz. Tamam mı? Bunu bak şu harf ile şu harfi, tamam mı? Sakın karıştırmayın. Bu harfimiz T S, bu harfimiz Ç. Ç de görüyorsunuz kuyruğu aşağıda düz bir şekilde. Kafası normal U şeklinde.
Bu harfimizi görünce ne diyormuşuz? Ç diyormuşuz arkadaşlar. Sıradaki kelimemizi geçiyoruz. Ş. Ş olarak okunuyor. Ş. Sıradaki kelimemize geçiyoruz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde şa olarak okunuyor. Ya arkadaş şa şa da onunla bunun arasındaki fark ne? Arkadaşlar bakın. Bunda bu şa şa yani uzatıyor, anlatabildim mi? Şa. Burada şa. Tamam. Şu kuyruktan anlayabilirsiniz yani. Kuyruğu görünce ne diyeceksiniz arkadaşlar? Şa. Tamam mı? Şa. Şimdi şu harfe geçiyoruz. Arkadaşlar bu ı olarak, i olarak okunur ama yani çoğunlukla sonlarda bulunur. Tamam mı bu kardeşimiz? Ama sonlarda genelde okunmaz. Yani direktmen kestirme olarak e, kalınlaştırmak için kullanılır. Birleştirilir. Anlatabildim mi? Bu harf genelde sonlarda okunmaz ama sonlarda bulunur. Bu harf de aynı şekilde i'dir. Bu harf ortalarda bulunabilir. Ortalarda ı olarak geçer. Unutmayalım, tamam mı? Bu harfte yumuşatma aynı şekilde. Bak şu kuyruğu o yoksa eğer, şöyle diyeyim, aradaki farkı göstereyim. Bakın şurada e, bir kuyruk var. Görüyorsunuz değil mi? Şurada herhangi bir kuyruk görebiliyor musunuz? Yok. İşte bu kuyruk yoksa bu yumuşatma olarak biraz daha hani e, sonlarda, bu da sonlarda bulunuyor ama bu kelimeyi yumuşatıyor. Tamam mı? Bu kelimeyi sertleştiriyor. Unutmayalım, tamam mı? Zaten bunları okuya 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 anlayacaksınız. Şimdi bakın E. Ters E. Bunu gördüm, E diyeceksiniz arkadaşlar. Şu, tamam mı? E'dir. Şu E'dir arkadaşlar. Unutmayalım, tamam mı? Bunu görünce ne diyormuşuz? E diyormuşuz. Tersini şu tarafa doğru çevirince E işte. Anladınız? Şimdi buraya geçiyoruz. Bak buradaki harf, tamam mı? Y, U, U'dur arkadaşlar. Unutmayalım, tamam mı? U. Yo, U. U olarak okunur arkadaşlar. Tamam. Evet, burada geçiyoruz. Ya. Ya olarak okunur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya, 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 ya. Tamam mı arkadaşlar? Ya olarak okunur. Ters R'yi görünce ne diyormuşuz? Ya diyormuşuz. Anlaşıldı mı? Burada yo, yo harfi var. Yo'yu görünce U diyormuşuz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi geldik buraya. Burası bitti arkadaş. Bugünlük alfabemiz tamamdır. Sıradaki dersimize geçeceğiz.